Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrencilerimizden Feyyaz'la beraberiz. Feyyaz da ODTÜ İngilizce Öğretmenliği hazırlık sınıfında okuyan bir öğrencimiz. Bugün o da bizimle yaşadığı tecrübeleri paylaşacak. Evet Feyyaz, başlayalım bakalım.
Hey everyone, as you all know, I'm the Netherlands guy, and I do speak English really well, but to be honest, I won't speak in English the whole time, so don't be worried. Şimdi, benim Türkçem fazla iyi olduğunu biliyorsunuz zaten, ama olabildiğince iyi konuşmaya çalışacağım. Şimdi neden bahsediyorum hocam?
Feyyaz, 11. sınıf ve 12. sınıfta üniversiteye yönelik ne tür çalışmalar yaptın? Önce ondan başlayalım.
Şimdi açıkçası doğru konuşmak gerekirse ben 11'de fazla bir şey yapmadım çünkü zaten İngilizcem iyiydi. O yüzden sadece matematiğe odaklandım 11'de.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra 12'ye geçince baktım ki bol bol soru çözmem gerek matematik için. Çünkü çözmeyince insan matematik yapamıyor. Matematik soru gördükçe, yaptıkça, çözdükçe ancak yapılabilen bir şey.
Evet. Yani sen daha çok TYT'ye yönelik çalıştım diyorsun. Çünkü zaten İngilizce bir geçmişin vardı.
Aynen.
O İngilizce geçmişinden de bahsedebilir misin bize?
Şimdi benim İngilizcem çok eski dayanıyor. Çünkü ben İngilizceyi Hollanda'da öğrendim. Ta 7 yaşındayken bana zaten o temel atmışlar. Onun için ben sadece ektim yani. Dizi izleyerek, film izleyerek, oyun oynayarak ve kitap okuyarak ben onu çok ekledim.
Hı hı.
Zaten o yüzden de İngilizce çok güzel konuşabiliyorum ama Türkçem iyi değil işte.
<laughs> Türkçe iyi değil. O yüzden TYT'ye yöneldim biraz.
Aynen.
Ben seni sınıfta da hatırlıyorum. Hep arkadaşlarınla İngilizce konuşuyordun. Gerçekten onlara motivasyon açısından çok olumlu bir şeydi bu. Çünkü seninle hep İngilizce konuşmaya çalışıyorlardı. Onlar için bunu yapabileceklerine dair bir örnektim bence. Bu bizim için 2 yıllık süreçte çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ve hep sen onları İngilizce konuşabileceklerine ve bunu yapabileceklerine dair teşvik ettin. Açıkçası bunun için biz sana bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Bir önceki videoda da Enis'in sürekli İngilizce konuşuyorum dediği arkadaşı Feyyaz'dı arkadaşlar.
Vallahi.
İngilizce bir geçmiş olduğu için Hollanda'da İngilizceyi öğrendi. Sonradan Türkiye'ye geldi. İngilizceyi çok iyi konuşuyordu. Tabii ki bunda onun kendi bilgi ve becerisinin de etkisi var. Birazdan onu da soracağım ama ben önce üniversite sınavıyla alakalı sormak istiyorum. 12'de genellikle TYT'ye ağırlık verdi ve deneme sınavları çözdü İngilizceden çok fazla. Peki matematik yapabildin mi sınavda Feyyaz? Türkçe ile matematiği nasıl yaptın?
Şimdi Türkçe matematiğim yani gene de iyi denmez de Türkçem iyiydi.
Sence iyi miydi?
Çünkü 36'ya 4 yapmışım ki bu benim Türkçeme rağmen gayet iyi bir sayı.
Hı hı. Evet.
Ama matematikte daha iyi yapabilirim. Çünkü ben normalde sınav olmadan önce 25'e kadar çıkabilirken sınavda sadece 16'ya 2 yapabildim ki bu da beni üzmüştü.
Hı hı.
Çünkü eğer daha fazla yapabilseydim belki Boğaziçi'ne gidebilecektim. Ama mutsuz muyum değilim tabii ki. Çünkü ODTÜ zaten çok güzel bir üniversite.
Evet.
Ondan ziyade
Ben de yine seninle de gurur duyuyorum. Yine hocası ODTÜ'lü, öğrencisi ODTÜ'lü bir durum oldu.
teşekkür ederim hocam.
Benim için gerçekten çok gurur verici bir şey bu. Peki bir şey soracağım sana Feyyaz. Sınav sırasında heyecanlandın mı? Sen normalde çok heyecanlı bir öğrenci değildin zaten. Sınav sırasında ne hissettin? Aa işte bunlar çok kolay, ben bunları tıkır tıkır yapıyorum falan mı düşündün?
Şimdi ne kadar rahat birisi olsam da o sınav anı çok değişik bir şey. Çünkü hayatını bir kez yaşayabilsen de Böyle çok kötü bir şey olabiliyor bazen. Karnın ağrıyor, başın ağrıyor, gözlerin ağrıyor ve o sayfayı ilk açtığında hiçbir şey anlamıyorsun. Diyorsun ki ben ne yapıyorum böyle? Neden okuyamıyorum, neden yapamıyorum düşünüyorsun ama o son 2 dakika geçtikten sonra yapmaya başlıyorsun artık yavaş yavaş.
Yani bu kaç dakika sürüyor bu stres ve heyecan süresi?
Benim için 2 dakika sürdü diyebilirim ama bazıları için 5 dakika olabilir, kimisi için de yarım saat olabilir. Çünkü değişiyor bu insan insana. Çünkü ben rahat birisi olduğum için.
Evet. Evet. Biraz başladıktan sonra heyecanı yatıştırmak için birkaç dakika bırakıp beklemek lazım.
Aynen.
Ben mesela hep böyle tavsiye ediyorum zaten öğrencilerime. Şimdi senin hikayende İngilizce geçmişine biraz bakmak istiyorum ben. Nasıl geliştirdin İngilizceni bu kadar?
Şimdi
Bazen çünkü sınıfta bizim öyle anlarımız oluyordu ki bir kelimeyi ben yanlış telaffuz ettiğimde Feyyaz beni düzeltiyordu. Ya da işte yanlış yazdığımda tahtaya falan hocam o böyle değil miydi diye düzelttiği zamanlarda oluyordu açıkçası. Birçok konuda bu şekilde alışveriş yapıyorduk onunla. Bu da çok iyi bir şeydi benim için. Çünkü hani sizden daha iyi yapabilecek birisinin olması ve sanki onun yani rekabet oluşturuyordu.
rekabet oluşuyordu ya sanki.
Ben ona soruyordum, aa bak bunu biliyor musun? Bilmiyorum hocam deyince yani ben seviniyordum. Bazen o biliyordu, ben bilemiyordum falan. Böyle güzel zamanlarımız, evet çok güzel zamanlarımız geçmişti sınıfta.
Çok güzel oluyor aslında.
Sen İngilizceni peki nasıl geliştirdin? Bir ondan bahset bize. Şimdi hep böyle var, öğrencilerimiz diyorlar ki işte ben geliştirmek istiyorum, yapmak istiyorum.
Şimdi
Biraz ilgi, merak ama doğru yöntemi ve yolu da bilmiyorlar bu konuda. Ne diyebilirsin bununla ilgili?
bunun hakkında ne söyleyeyim? Bence İngilizceye maruz kalmak en önemlisi. Çünkü sen İngilizce duymayınca, sen onu kullanmayınca, sen onu görmeyince zaten iyi yapamazsın ki. O yüzden ben İngilizce günlük hayatta kullanmayı tavsiye ediyorum. Onu konuşmayı. Yani kimsen bile yoksa kendi kendine konuşmayı ya da mesela ayna karşına geç, de ki bugün ne yaptın? Bugün nasıl gidiyor hayatın? Ne yapmayı düşünüyorsun ileride? Bunları yaparak bence zaten çok güzel geliştirebilir.
Hı hı.
Bundan ziyade kitap okumak çok önemli. Çünkü kitap okuyunca sen zaten o yapıları görüyorsun.
Hı hı.
Yani okuyorsun zaten nasıl? Telaffuzları zaten kendi kafana yapabiliyorsun.
Evet, okurken özellikle hem gramerini geliştirebilirsin, hem vocabulary'ni geliştirebilirsin. Okuma birikiminden dolayı da konuşman daha kolay olabilir, kelime bilgin çok iyi olduğu için.
Aynen.
Sence Türkiye'de biz neden İngilizce konuşamıyoruz? Hani hep bu sorulan bir soru var ya, bir de seni böyle yurt dışından gelmiş İngilizcesi iyi olan bir öğrenci gözünden bunu bir görelim. Neden konuşamıyoruz sence?
Şimdi benim gözümde öncelikle bir telaffuz sıkıntısı var herkese. Bir aksan sıkıntısı var. Çünkü Türkçe İngilizce karşılık yapınca yani çok değişik bir dil. Yani dil yapısı, dil ailesi çok farklı birbirinden.
Evet.
O yüzden konuşmak zor oluyor bir Türk için İngilizce bir şekilde. Ondan ziyade bizim insanın bir özgüven sıkıntısı var konuşurken.
Evet.
Duraksıyor böyle bir.
Hep doğru konuşmaya, doğru cümle kurmaya, aman yanlış, evet mükemmel olmaya çalışıyor.
Aynen. Mükemmel olmaya çalışıyor. Ama şöyle bir şey var ki ben bile ne kadar iyi olsam da hata yapabiliyorum ki İngilizce konuşurken. Yani insan hepimiz çünkü sonuçta. Yani hata yapmak kötü bir şey değil ki. Sen o hatada öğrendikten sonra daha iyi yapabilirsin ki. Önemli olan bu bence benim gözümde.
Evet. Peki arkadaşlarına, üniversite sınavına hazırlananlara herhangi bir tavsiyen var mı Feyyaz?
Tavsiyem bence ne kadar stres olsanız olun, ne kadar kafaya taksanız da takın, rahat olun ya. Bir hedefiniz olsun ama çünkü a sail or a ship that has no goal will not sail. Yani Türkçesi bunun, yani yelkenli bir gemi bir hedefi yoksa gidemez, ilerleyemez. Mutlaka bir hedefiniz olsun bu yüzden.
Evet. Feyyaz, çok teşekkür ediyoruz katkıların ve tecrübelerin için.
Ne demek?
Başarılar diliyoruz öğrencilik hayatında da. Biz her zaman buradayız. Bekleriz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.